Kanka yeni video ne zaman? Seco vlog yok mu ya? Ya kardeşim yemek yerken izleyecek bir şey bulamıyoruz. Ne zaman açacağım video? Ya Seco video at video.
Merhaba beni çok seven değerli takipçilerim. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün tarihimiz dört Şubat iki bin yirmi beş Salı günü. En sonki belgesel videom da yine iyi izlendi aslında diğer videolara göre ve ben dediğim gibi istatistiklerin adamı olduğum için bir şeyi analiz ettik Emre arkadaşımla beraber. Oyun videoları izlenmiyor. O yüzden biz I R L'ye devam edeceğiz bir süre. Onun dışında yayınlarımız aksadı. Teknik aksaklıktan dolayı değil, yani normal aksadı, açmadım. Çünkü o sırada biz Deniz kardeşimle E T S oynuyorduk. Onun haricinde videoya geçmeden önce bu videonun çekilmesine vesile olan birkaç isimden bahsedeceğim. Birincisi Emre kardeşim, ikincisi de Arda kardeşim. Kendileri beni sağ olsunlar çok yine darladılar. Önceki vlogda belirttiğim gibi. Videolar nerede nerede diye diye. Onun haricinde buradan Mutlu kardeşime selamlarımı gönderiyorum. Kendisiyle de yakın zamanda bir videomuz olacak. Bu gözlük muhabbetine gelelim. Astigmat olduğum için gözlük takıyorum artık. Açıkçası yani hayat kalitem değişti. Daha güzel görüyorum etrafı. Ben aslında görmüyormuşum, onu fark ettim. Ki zaten her gözlük takan kişi bunu söylüyordur büyük ihtimalle. Saat öğlen bire geliyor. Kahvaltımı yaptım, her şeyim hazır. Şu anda masa başında iş yapmaya başlayabilirim. İşlerimde ne oyun oynamak, bu kadar. Ondan sonra zaten birkaç video indirip dışarı çıkacağım. Dışarıda da kodlama çalışmaya karar verdim. Yani okul tatile girdiğinden beri ders niteliğinde hiçbir şey yapmadım. Ne bir kitap yüzü gördüm, ne bir video izledim. Hiçbir şey yapmadım. O yüzden artık yavaştan böyle bir kodlamaya tekrar girmek istiyorum. Sonuçta bölümüm bilgisayar mühendisliği. Ben kodlama yapan bir adamım. Gözlüğüm de var artık. Daha entelektüel gözüken gözükmeyen biriyim. Ondan sonrasında da birkaç yine video projem var. Not defterime birkaç proje yazdım ve bunu da onaylattırdım. Noterden geçti hepsi. Onların hepsini çekmeye de hazırım. Ee, birkaç tanesi tabii Ramazan'da olacak. bir Mart'tan sonraki ay içerisinde o bir aylık süreçte büyük ihtimalle daha fazla video olacak. Ve okulda yeni açılacağı için sanırım sınav olmaz o zamanlar. Yani bu sınav olmayacak Mart ayı içinde e, güzel içerikler geleceğini düşünüyorum ki zaten şöyle bir haber vereceğim size. Benim yurt odam değişti. Yani o önceki videolarda gördüğünüz benim yurt odam artık o değil. Değişti ve şu anki yurt odamın içindeki insanlar benim kanalımdan haberdar, videolarımdan haberdar, içeriklerimi biliyorlar. O yüzden onlarla daha eğlenceli videolar geleceğini düşünüyorum. Ama tabii o odada çok iyi internet çekmiyor öncekine göre. O yüzden orada yayın açamayacağım büyük ihtimalle. Çünkü ben birkaç kere yayın açtım yurt odamda. Öncekinde tabii. Ve orada internet çekiyordu. Güzel yayınlar yaptık. Yeni insanlarla tanıştık falan. Tabii orada moderatörüm Arda arkadaşım da kendisi sağ olsun yardım etti bize. Ama bu odada internet çok iyi çekmiyor diye biliyorum. O yüzden biraz sıkıntı yaşayacağız. Şu an benim video fikirlerim telefonda olduğu için bakamıyorum ama size birkaç e, tanesini söyleyeyim. Öncelikle bir tane Y K S yirmi beş motivasyonu gelecek tabii ki. Ne alaka diye soruyorsunuz. Bir alakası yok ama yine de çekeceğim. Neden? Çünkü biraz izlenme gelebilir oradan. Yani yakın zamanda çok kilo aldığım için bir kilo verme videosu çekmek istiyorum. LoL'cular için bir kilo verme motivasyon videosu. Ee, o yüzden LoL'cu kardeşlerimi de kanala abone olmaları için davet ediyorum. Hani haberdar olsunlar. Yakın zamanda gelecek. Bir tane özel P T ile çalışacağız <laughs> tabii ki. <laughs> Kendisi şu anda kurye.
Onunla beraber hani bir diyet videosu falan yapacağız. Bu arada bu söylediğim videoların da gerçekleşme ihtimali yüzde bir falan. O yüzden öyle çok beklemeyin ki zaten P T ve Kule deyince aklınıza gelen ismi biliyorum. Bilen kişiler için söylüyorum. Onun, onun bile haberi yok şu an. Öylesine salladım ben. Şimdi gözlük muhabbetine gelelim. Abi ben nasıl gözlük kullandım? Abi bu arada umarım şu an önünüzde bir yemek vardır. Yemek yiyorsunuzdur. Onun öncesinde söyleyeyim. Öncelikle afiyet olsun hepinize. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu gözlük muhabbeti nereden başladı? Öncelikle gözlüksüz de gayet gözlük görebiliyorum. Ama gözlükle daha kaliteli görüyorum. Bunu nasıl fark ettim? Şimdi biliyorsunuz ki astigmatlıkta ışıklarla ilgili bir olay var. Yani arabaların farları daha böyle dağılarak, saçılarak geliyor gözünüze. Ki biraz da uzağa görememe sorunu da varmış. Onu da öğrendim. Biliyorsunuz ki ben Manisa'da okuduğum için İzmir'den Manisa'ya dönmem gerekiyor tatiller sonrasında. Ve bunlara dönerken genelde garajdan biniyorum otobüse. Ama garajdan binmediğim zamanlarda da yol kenarından arabaları bekliyorum. Birkaç öyle beklediğim zaman da araba gelirken arabanın üstteki yazıları okuyamadığımı fark ettim. Çünkü ışıkları gözüme alıyordu, okuyamadım. Belki bunu yaşayan vardır başkaları ama bu sanırım direkt astigmatsın demek değil. Yani o farla da alakalı olabilir. Çünkü bazı farlar çok şiddetli oluyor. Ben bunu birkaç kere yaşayınca zaten hani dedim ki gözümde bir şey var. Ama hani sonuçta sadece ışıklarla alakalı bir şeydi. Hani görmemde bir sıkıntı yoktu. Sonrasında okulda tahtayı okuyamadığımı fark ettiğim zaman dedim ki benim göz doktoruna gitmem gerekiyor. Ondan sonra randevuyu aldım, gittim cart curt ve doktor bana direkt astigmatsın dedi. sıfır yetmiş beşmiş. Çok yüksek değil yani. Takmasam bile olur. Ama yine de bunu takmak gerçekten güzel hissettiriyor. Daha güzel böyle görüyorsun. Hatta bunu taktıktan sonra çıkartınca gerçekten hani çok kötü görüyormuşum diyorum. Yani inşallah başka bir kusur çıkmaz, bir şey olmaz. Böyle kalırız inşallah.
Merhabalar. Bugün tarihimiz sekiz Şubat iki bin yirmi beş Cumartesi günü. Neden bir anda böyle bir geçiş oldu? Çünkü ufak aksaklıklar yaşadık. Ben bu videonun kurgusunu beceremedim. Çünkü elimde bir malzeme yoktu. Ben hiçbir şey çekmedim o gün geri kalanında. Yani o yüzden bu videoyu böyle sadece muhabbet olarak düşünün. E, ufak bir açıklama gibi düşünün. Zaten belirttiğim içerikler de yakında gelecek inşallah. Yine vloglar devam edecek tabii ki. Aksama falan yok. Bir ay atmamış olabilirim tabii ki. Şu anda bu videonun uzunluğu dört dakika otuz beş saniye. Ben attığımda ne kadar olur bilmiyorum. Pek bir şey çıkmadı ve bu video bir vlog değil tabii ki. Çünkü dışarıda dışarıda bir şey göstermedim. Ki dışarıda çektiğim birkaç video vardı ama onları eklemedim. Çünkü saçma geliyordu yani bir anda oradan oraya olay örgüsü yoktu videoda. O yüzden onları eklemedim. Onun sonrasında da zaten kafeyi çekmiştim ki onu şimdi buraya koyarım. Onları biraz birleştirip kurgulamayı düşündüm ben o an kafamda ama sonrasında başka bir şey çekmediğim için elimde kalan son şey bu kafe videosu. Ondan sonra da videoyu izlediğimde fark ettim ki biraz güzel konuşmuşum. O yüzden sadece konuşmaları videoya koymaya karar verdim. Bir vlog vlog olmadı çünkü. Aa, bu arada size şeyden bahsedeyim. Ben videoda aslında yayın yapacağımdan bahsetmiştim ki o yayın gerçekleşti ama o bir gece yayını olacaktı normalde, olmadı. Fakat yine de ona rağmen beş saatlik güzel bir yayın yaptık Kick'te. Onun da S S'ini koyarım. Daha doğrusu yayından bir kesit koymaya çalışırım buraya.
Ya aha ananın
Kanka H S oynayın H S.
Kanka evet, body, scar, body sıkarsanız üç şarjörde falan ölüyorlar.
Ya oğlum gitme.
Evet. Sık H S. Yarışıyoruz adamlarla şu an.
<laughs> Salak mısın oğlum? Ezme öleceğim, ezme.
Lan Vario var burada. <laughs> Sık şu adama sık.
Öleceğim salaklar, durun burada öl.
Ya.
Allah'ım!
Kanka ne kadar salaksınız lan.
Kanka arabayı ben süreyim mi Sercan, ne dersin?
Adam beni ezdi kanka.
Zaten yayın açtığımda Instagram'dan duyuru yapıyor olacağım. Bu kadar yani. Bir sonraki videoda o zaman görüşürüz. Bay bay. Lütfen bir daha gelip de vlog nerede diye darlamayın. Vlog gelecekse gelir kardeşim. Vlog nerede diye darlamayın.